ويولوه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Gittin bir yere mekana yemek yiyeceksin, tamam mı? Tamam. Oturdun. Ne istiyorsun? Menü istiyorsun önce bir bakayım abi yani öyle oradan çorba getir demezsin. Seçmem lazım kafama göre. Seçmem için ne lazım? Bir göreyim bakayım hangisi işime gelecek. Değil mi? Hatta sorarsın o nasıl, bu nasıl? Gerekirse numune parça istersin, bir göreyim dersin falan. Niye? Abi olmuşken ne olsun? Değil mi? Hoşuma giden iyisi olsun. Doğru mu arkadaşlar? Tamam. Bak biz bunun müridiyiz. İstiyorsun. Yemeğin nesisin? Müridisin. Ne yapıyorsun? İstiyorsun, irade ediyorsun, bakıyorsun en iyisi için, takatın yeten, değil mi? Gücün yeten sana en uygunu için, en lezzetlisi, işte ne artık senin kriterlerin, ölçütlerin neyse sana en uygunu için ne yapıyorsun? İrade ediyorsun, uğraşıyorsun, bakıyorsun, seçiyorsun oradan. Peki ibadet edeceğiz. Menü falan istiyor musunuz? Hangisi daha iyi olur? Var mı öyle bir şey? Hangisi daha kıymetlidir? Cebimde yüz lira para var, cebimde beş yüz lira para, cebimde beş yüz lira para, beş yüz liraya hangisinden yiyebilirim? Şu, misal diyelim, cebimde iki yüz lira para var. Hangisinden yiyebilirim? Şu yüz elli lira, bu da yetmiş lira, o zaman iki yüz yirmi olacak, o olmaz. Şu yüz kırk, bu altmış, bak bu ikisi olabilir. Şu yüz seksen ya bu yüz sekseni yersem onun yanına başka, değil mi? Hesap kitap. Bunu da yapıyor musunuz öyle? Var mı öyle bir şey? Yapıyor muyuz? Yani biz mürit de değiliz kardeş. Biz mürit de değiliz. Mesela şimdi ayet-i kerimede geçecek bir yer. Yani okuyoruz orayı ama yani şimdiye kadar çok okundu mesela. Mevla öyle bekliyor bizden. <sighs> Bizde ibadet var mı? Söyleyin. Korkmayın, söyleyin, söyleyin. Var mı? Var. Ama o yemeğe özendiğimiz gibi bir ibadet değil bizimki. Yemeği seçtiğimiz gibi bir ibadet değil. Ya olsun da nasıl olursa olsun ibadeti bizdeki. Menüden kastım oydu. Olsun da nasıl olsun, yemek gelsin de nasıl gelsin demiyorsun yemek yerken. Seçme imkanın varsa ne yapıyorsun? Seçiyorsun. Hoşuna giden, iyisi, güzeli, artık ölçütün neyse, o şartların neyse. Şu anda benim canım, seçiyorsun yani. Daha, daha seç, seçim yapıyorsun. Birkaç şıktan ne yapıyorsun? Seçim yapıyorsun. Ama ibadette öyle değil. İbadette ya olsun da ya ne olursa olsun. Önemsemeyen bir adamın durumu gibi yani. Estağfurullah, çok kötü bir söz ya. İbadette söyleyin. Yani yapmak zorunda olan, yapayım, yapmış olayım bu işi. Yapayım da, yapmış olayım yani. Yaptım mı yaptım mı olsun. Mevzu bu. Yaptım olsun. Yani. Teheccüd kıldım, kıldım mı kıldım. Kıldım mı? Kıldım. Kıldım olayım. Cüzümü okudum mu? Okudum. Okudu, okudum. Okudum olayım yani.
Ama asıl maksat yani tahsil edilmesi. Ya, ya okudum mu okudum işte tamam. Beş vakit namazı kıldım mı? Kıldım mı? Kıldım mı kıldım. Yaptım mı yaptım. Oldu mu oldu. Kimse sana kılmadın ne yapamaz? Diyemez. Farz-ı vacib sünneti müstahabı ne yaptı? Yerine geldi bitti. Tamam kıldım mı kıldım. Anlatabildim mi arkadaşlar?